Tanju Çolak Spor Tesisi'nden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bir tarafta Ufuktepe Gücü takımı, diğer tarafta Esertepe Vegas takımı bugün karşı karşıya geliyor. Esertepe Vegas üst üste ikinci karşılaşmasına çıkıyor sevgili izleyiciler. Bakalım takımın performansı bugün güçlü rakibine karşı nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Okan sağ tarafa gönderdi. İbrahim kaptırdı topu. Talha Emin Koçak. Talha arkadaşlarından yardım bekliyor. İbrahim orada müdahale etti. Kornere çıkıyor top. Efe kaptırdı. Sol tarafta Talha şimdi topla buluşan isim. Derinlemesine bir pas düşüncesi. Kalecide kalıyor top. Şimdi Efe orta alanda topla buluştu.
Hocam şimdi bizden sonrası.
Sıyrıldı rakibinden, önünü açtı. Kaleci de karşı karşıya bir vuruş. Top ağlara gidiyor, gol. Ufuktepe Gücü takımı 1-0 öne geçiyor sevgili izleyiciler.
Bravo. Sağ dikkat.
Okan şimdi sıyrıldı rakibinden. Okan gidiyor şimdi. Okan pasını verdi. Talha Emin Koçak'tan önemli bir müdahale. Şimdi Furkan içeriye doldurdu.
Beyler sol dikkat.
Kale kale. Okan vurdu, topu ağlara gidiyor, gol. Okan Karaman. Uzun bir aradan sonra tekrar takımla birlikte sahaya çıkıyor. 2-0 yaptı durumu. Kendisinin ve takımın ikinci golü.
Beyler ortaya dikkat.
Yat. Bırak bırak bırak. Rahat rahat rahat.
Çok iyi.
Şimdi Talha uzun oynadı. Furkan savunmanın arkasında topla buluştu. Furkan kaleye vurdu. Savunmaya çarpan top korner. Efe'nin vuruşu topu ağlara gidiyor sevgili izleyiciler. 3-0 oldu durum. Ahmet Karagöz sağ tarafta Furkan'la oynadı. Furkan şimdi kontrol etti topu. Furkan vurdu. Talha topu ağlara gönderiyor. İleride çoğalınca gol bulmakta zorlanmıyor Esertepe Vegas ama bunun devamlılığı gelmesi lazım sevgili izleyiciler. 3-1 durum şu anda. Talha Emin Koçak. Çok güzel bir pas. Furkan vursa gol olması işten bile değildi. Furkan orada Oğuzhan. Göktuğ ile oynadı Ahmet Karagöz. Tekrar Göktuğ. Göktuğ süratli bir şekilde çıkıyor sağ kanattan. Göktuğ içeri doldurdu. Talha'nın vuruşu avuta çıkıyor top. Şimdi köşe vuruşunu kullandılar. Mustafa Aydın oyundan çıktı. Yerine Berat Şakir kolu kısa girdi. Dakika 18. Aliş savunmanın arkasına gönderdi. Talha. Şimdi bir orta. Berat Şakir arka tarafta çok müsait bir pozisyonda kafayı vurdu ve topu ağlara gönderdi. Oyuna girer girmez bir dakika sonra topu ağlara gönderdi Berat Şakir.
Sağ bende. Kaybı yok.
Aliko.
Okan şimdi sağ tarafa gönderdi. Efe kaptırdı topu. Talha Emin Koçak. Talha gidiyor. Talha verdi pasını. İbrahim girdi araya. Ahmet Karagöz yazar mı bunu, yazdı. Ahmet Karagöz yazdı bunu. Farkı 2'ye indiriyor tekrar Esertepe Vegas takımı. Berat Şakir sıyrıldı rakibinden. Furkan onu karşılamaya çalışıyor. Oğuzhan da geldi. Pasını verdi Efe Başbuğa. Efe. Okan Karaman savunma oturmuş durumda. En geriye döndü. Orada Berat kaptırdı. Okan vurdu. Üstten dışarı çıkıyor top. Talha Dilek. Ahmet Karagöz'le oynadı. Şimdi savunmanın arkası bir pas. Talha'nın vuruşu avuta çıkıyor top. Efe Başbuğa kaptı topu. Şimdi vuracak. Kaleye bir şut, avuta çıkıyor top. Hakem işaretini verdi. Şimdi Furkan. Furkan! 4-3 oldu durum. Talha şimdi vuracak. Talha vurdu. Savunmadan dönüyor top. Berat Şakir kaptırdı. Talha o da kaptırdı. Şimdi Berat'ta top. Hakem devam dedi pozisyona. Talha Emin Koçak girdi orada araya. Talha sıyrılamadı. Hep Efe'de kalıyor top. Efe de kaptırdı şimdi. Talha yerde faul. Göktü serbest vuruşu kullanacak. Pasını verdi Ahmet Karagöz. Ahmet verdi pasını Furkan. Talha. Okan çok hızlı bir şekilde geçti. Okan sıyrıldı Furkan'dan da. Okan gidiyor. Oğuzhan karşılamaya çalışıyor onu. Okan bırakmıyor. Okan hala top onda. Okan'ın müdahalesini faul olarak değerlendirdi hakem. Kaleci oyunu başlattı Berat Şakir. Şimdi Aliş. Rakibin üzerine üzerine gitti. Orta alanda top kaybı. Şimdi karşı atak şansı Esertepe Vegas için ama Okan çok süratli bir oyuncu. Aliş. Aliş gidiyor, verdi pasını Furkan. Avuta gönderdi topu.
Kaleci Ahi. Şimdi Okan sıyrıldı rakiplerinden. Okan vurdu, kaleci Muhammed Ahi çıkartıyor. Şimdi Furkan'da kaldı top. Furkan. Furkan resmen zorla topu ağlara gönderdi sevgili izleyiciler. Fark 2'ye çıkıyor tekrar. Ufuktepe Gücü takımı 5-3'lük üstünlüğü sağlıyor.
Kapat önünü kapat.
Talha vurdu, kaleciden dönüyor top. Şimdi Efe Başbuğa verdi pasını. Şimdi Okan. Okan vurdu, dışarı çıkıyor top. Tekrar oyuna döndük sevgili izleyiciler. Kaptan Talha Emin Koçak oyundan çıktı. Yerine Galip girdi. Sağ tarafta Göktuğ verdi pasını. Furkan şimdi Göktuğ ile oynadı. Göktuğ vurdu. Berat Şakir girdi orada araya. Köşe vuruşuyla oyun tekrar başlayacak.
Adama içeri doğru. Efe.
Şimdi Göktuğ Atatekin bir orta. Savunmadan bir kafa. Efe'de kaldı top. Avantaja bıraktı hakem. Efe şimdi Okan. Furkan şimdi müsait pozisyonu topu ağlara gönderemiyor. Bu da kaçtı sevgili izleyiciler. Talha karşısında Furkan var. Şimdi Galip'le oynadı. Galip. Okan. Sağ tarafa gönderdi orada Efe. Efe aldı topu. Efe şimdi çekti. Sıyrıldı rakibinden, pasını aktardı. Tekrar Okan. Aliş de oynuyor o da. Sağ tarafta Efe topla buluştu. Şimdi Furkan çizgi üzerinde içeriye doğru doldurdu. Muhammed Ahi kontrol ediyor Kemle'de topu. Şimdi Ahmet vurdu. Kaleyi bulsa top ağlarla buluşacaktı sevgili izleyiciler. Şimdi Efe verdi pasını. Furkan, kaleci Muhammed bu gole de izin vermedi.
Kapat. Önünü kapat.
Şimdi Ahmet Karagöz. Talha vuracak. Talha vurdu, yine gol. Talha harika bir gole imza attı. Fark bine iniyor sevgili izleyiciler.
Rakibin üzerine gitti, kaptırdı Galip. Ahmet Karagöz. Bu sefer Efe girdi araya. Ahmet bırakmıyor mücadeleyi. Okan Karaman sıyrıldı. Süratli bir şekilde rakip yer alana geçti. Onu Furkan karşılıyor şimdi. Bir şut kaleci Muhammed Ahi. Yine Okan. Aliş de oynadı. Aliş şimdi geçti rakiplerini. Aliş vurdu, kaleci Muhammed harika çıkartıyor. Şimdi Efe vurdu kafayı, kaleci Muhammed Ahi çıkartıyor. Göktuğ Atatekin şimdi sol tarafa gönderdi Ahmet Karagöz. Berat Şakir şimdi pasını verdi. İbrahim o da gönderdi pasını. Orta alanda topla buluştu. Furkan. Orada yine Furkan'ın kafasına çarptı Efe. Orada bir hata, az kalsın kaptırıyor topu Berat Şakir ama savunma girdi araya. Okan yerde sevgili izleyiciler. Furkan verdi pasını Talha. İnanılmaz bir hata. Beraberlik golü geldi. Şimdi Ahmet verdi pasını Furkan kaleciyle karşı karşıya. Furkan Talha'ya gönderdi. Savunmada büyük boşluk var. Talha verdi pasını. Furkan. Ahmet Karagöz gol! 3-0'dan 6-5'e getirdiler maçı sevgili izleyiciler. İlginç bir karşılaşma izliyoruz.
Evet haydi! İşte bu!
Esertepe Vegas takımı gaza geldi sevgili izleyiciler. Furkan vurdu kaleciden, Talha vurdu kaleciden, harika bir kurtarış. Müthiş bir kurtarış sevgili izleyiciler. Maçın kırılma anı belki de.
Şimdi Ahmet Karagöz bir orta. Berat Şakir uzun oynadı. Efe Başbuğ tek başına ileride. Efe sıyrıldı. Efe şimdi geçti. Göktuğ Atatekin. Aliş sıyrıldı rakibinden. Verdi pasını. Efe vuracak mı? İçeriye doldurdu Aliş. Savunma girdi orada araya. Ahmet Karagöz. Şimdi Okan. Okan gidiyor. Okan vurdu, kaleci Muhammed Ahi çıkartıyor. Talha uzaklaştıramadı. Furkan bıraktı. Uzaklaştırıyor şimdi Furkan. Müsabakanın sonuna 3 dakikalık ilave süreyi gösterdi şimdi Berkant Çetindağ. Talha Emin. Koçak şimdi topla buluştu. Talha'dan gelen pası kucaklıyor resmen Furkan. Göktuğ Atatekin uzun oynadı. Talha, kalecinin orada müdahalesi var.
Hayır ya. Neyi gördün de çalıyorsun lan? Egonu mu tatmin ediyorsun? Saçmalığa bak ya. Görmediğin hata çalıp duruyor sabahtan beri. Bir tane çalmadı.
Okan vurdu, dışarı çıkıyor top. Şimdi kaleci uzun oynadı. Savunma karşılıyor bölgede. Berat Şakir. Talha Emin Koçak. Talha verdi pasını. Talha direkte kalıyor top. Talha içeriye girmeye çalıştı. Orada müdahale topa. Şimdi Furkan Köse topla buluşan isim. Furkan.
Oynama.
Göktuğ'un müdahalesi topa diyor hakem. Devam ettirdi pozisyonu. Göktuğ şimdi pasını verdi.
Ya böyle bir şey yok abi.
Talha şimdi topla buluştu. Maçta artık zaman iyice daralıyor sevgili izleyiciler. Talha verdi pasını Furkan. Furkan sıyrıldı. Furkan! Bitirdi maçı Furkan. Harika bir gol. Fark 2'ye çıkartıyor Esertepe Vegas takımı.
Şimdi Berat Şakir'in vuruşu avuta çıkıyor sevgili izleyiciler. Hakem karşılaşmanın son düdüğünü çaldı. 3-0 geriden 7-5'lik bir galibiyetin hikayesi bu. Esertepe Vegas takımı müthiş bir geri dönüş imza attı. Sahadan da galibiyetle ayrılıyor. Herkese teşekkür ediyoruz bizlere böyle maç sunduğu için. İyi akşamlar sevgili izleyiciler.